Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Son zamanlarda televizyon ekranlarında kök hücrelerinden beslenen ve izleyicilere derin içsel çatışmaların, gizemli sırların ve karakter gelişimlerinin sunulduğu yapımlardan biri haline gelen Halef Köklerin Çağrısı, izleyicilerini her bölümde yeni sürprizlerle karşılamaya devam ediyor. Dizi, bireylerin kendi içsel kimlikleri ile yüzleşmeleri sürecinde yaşadıkları zorlukları ele alırken, hayatın karmaşıklığını ve insan ruhunun derinliklerini merak uyandıran bir şekilde ortaya koymaya çalışıyor. Dizinin ana temasında, her bireyin içinde sakladığı sırların ve bunların getirdiği içsel çatışmalar yer alıyor. İnsanın, öz benliğiyle yüzleşmediği sürece sahte bir mutluluğa ulaşmasının zorluğu, Köklerin Çağrısı'nın temel taşlarından biri. Zira karakterler, kendi hayatlarında taşıdıkları yüklerle başa çıkmaya çalıştıkça, izleyiciler de bu çatışmaların evrimine tanıklık etme fırsatı buluyor. Özellikle Serhat Yıldız karakterinin başına gelecek olan sorunlar, bu içsel çatışmanın nasıl somutlaşabileceğine dair bir örnek sunuyor. Önümüzdeki bölümde, Serhat Yıldız, karşılaştığı tehditlerle birlikte yalnızca kendi evliliğini değil, aynı zamanda ailesini koruma adına Kordağlılara karşı büyük bir mücadeleye girişiyor. Meryem'in, Meleğin peşine adam takması, Serhat'ı büyük bir diziye maruz bırakırken, Halim'in Kordağlılar ile işbirliği yaparak başlattığı tehlikeli şantaj oyunu, Serhat'ın köşeye sıkışmasına neden oluyor. Bu süreçte Serhat, hem Hilmi'yi bu kirli plandan koruma gayesinde hem de Kordağlıların oyununu bozma adına, kardeşi Akif ile birlikte cesur ve riskli bir plan geliştirmek zorunda kalıyor. Dizinin merkezine yerleşen Melek karakterinin hamileliği, olayların akışını değiştiren önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum, diğer karakterlerin mücadelelerinde yeni bir dinamik oluştururken, izleyicilere de dönüştürücü bir hikaye sunuyor. Meleğin durumu, geçmişte saklanmış sırların açığa çıkmasında etkili bir rol üstlenecek gibi görünüyor. Zira, hamileliği sebebiyle etrafında gelişen olaylar, karakterler arasında gerilim dolu sahnelere neden olacak. Konaktaki bir diğer gerginlik de Sevde cephesinden kaynaklanıyor. Sevde'nin geçmişine dair elinde tuttuğu tehdit kartları, Sultan ve Meryem için her geçen gün daha büyük bir tehlike haline bürünüyor. İki kadın için tek ortak hedef, sakladıkları büyük sırrın açığa çıkmasını önlemek. Melek ile ilgili bu sır, yıllardır gizlendiği için dengeleri altüst edebilecek bir potansiyele sahip, dolayısıyla karakterler arasındaki çatışmalar giderek artıyor. Sonuç olarak, Köklerin Çağrısı dizisi, izleyicilerine yalnızca bir eğlence sunmakla kalmıyor, aynı zamanda insan kimliği ve içsel çatışmalar üzerine derin bir düşünme fırsatı da tanıyor. İzleyicilerin, bu karmaşık ve zengin içeriği takdir etmeleri, dizinin geleceğinde daha büyük bir önem taşıyacak. Tüm bunlar, Köklerin Çağrısı'nın sadece bir televizyon dizisi değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine inen bir yolculuk olduğunu gösteriyor.
Bu yolculuğa katılmak, sırları açığa çıkacak karakterleri beklemek için izleyicinin giderek daha fazla destek vermesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.